Koray Ömer. Oğlum buraya gel. Rengini görüyor musun? Yok.
Ee, bu.
Bu elim mi bu elim mi? <laughs> Yine sana uçurdu.
Ye. <laughs> İki, ikisini de.
Tamam, ikisi yok. Birer tane hadi. Rabia gel bakalım. Hangi elim kızım?
Bu.
<laughs>
Ne çıktı Rabia'ya?
Rabia kırmızı.
Karpuzlu.
Kırmızı mı kırmızı mı?
Berat hangisi oğlum? Hepiniz onu seçtiniz. <laughs>
Ya başlayacağım.
Ne çıktı sana, ne çıktı?
Tamam.
Ya yine bu çıktı ya. Yenikten bir tur daha yapmış.
Yeşil mi sarı mı?
Yeşil.
Ha, bir daha gösteriyor.
Şimdi Berat bir daha sen gel bakalım sen. Hangi elim oğlum? <laughs> Vallahi bu sefer buldu.
Ya aldım. Aldım aldım.
Oğlum seninkinin biri oraya gitti Koray. Tamam hadi.
Ben.
Rabi sen gel bakalım kızım.
Bak.
Ah.
<laughs> Abi
O hangisi?
Koray şu da senin oğlum. Tamam mı oğlum? Bak böyle adaletli oldu değil mi?
Elma var. Evet.
Hadi bakalım.